Ee, Sedat da geçen sene bizim öğrenciden bir tanesiydi. Ee, ilk olarak bize yaşam koçluğundan başlamıştı Sedat. Yok. Ee, ilk olarak N L P'den başlamıştık.
Evet, N L P'den başlamıştık.
N L P'den başlamıştık.
Evet.
Ee, ve e, bence Sedat'ın bu zaman diliminde bir örnek olacak bir hikayesine ek olarak bir şey eklemek istiyorum. Ee, geçen sene aslında Sedat'la tanıştığımızdan e, itibaren Sedat e, bir yerde çalışıyordu. Ee, orada galiba e, güvenlik olarak şey yapıyordu herhalde. Böyle miydi?
Teknik yöneticiyim.
Teknik yönetici olarak görev yapıyordu. Önümüzdeki geçen hafta itibariyle e, Sedat işinden ayrıldı. E, evet, işinden ayrılarak radikal bir karar verdi. E, ve radikal karar vererek e, Muğla'ya doğru bir yolculuğa çıktı. Bu arada da daha önce ayrıldığı eşiyle de tekrar evlenerek onun da e, şeyini alarak e, yanına tayini <laughs> çıkartmak adına da e, bir çalışma yaparak Muğla'da kendi merkezini açma yönünde bir e, girişimi var. Şu an büyük ihtimalle bildiğim kadarıyla Muğla'da olması gerekiyor. Herhalde öyleydi.
Fethiye'deyim şu an.
Yani Fethiye'de, evet. Yani Fethiye'de tatil değil. Ofis açacağı yer Fethiye. E, aslında güzel de olacak bir yer. Hani hem ofis hem tatil. En azından tatil parası cebinde kalır diyelim mi? Diyelim. Ee, ne olmuş oldu? Sedat'ın böyle radikal değişikliği bence görülecek bir şey. Ee, bu hikayeyi bence bir de Sedat'tan diyelim. Biz de Sedat'ı tanıyalım. Ee, görelim. Evet Sedat.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, seksen bir Sivas doğumluyum. Ee, Sivas'ta doğdum. yirmi, e, yirmi yaşına kadar Sivas'taydım. yirmi yaşından sonra askerlik vesaire işte e, eğitim dönemi bitmişti. Ee, sonra askerden sonra Çanakkale'de işe başladım. Ee, yine teknik yönetici alanda. Fakat elektrik elektronik mezunuyum ama diplomamla al- alakalı bir tane imzam yok. Ee, sonra fark ettim ki yani hep ailemin, memur bir aileden geliyorum e, ve ailenin tek oğluyum. Hep ailemin benim üzerinde çizmiş olduğu hayatı yaşamışım. Ee, tabii ki bu bunu e, bu farkındalığı yaşamam bu yakın dönemlerde oldu. E, hatta eşimle dedi ki değerlendirme yaptık yani. Eşim de e, dedi ki ya hep böyle böyle olmuş. Yani ailen istemiş sen yapmışsın. Ailen istemiş sen yapmışsın. E, aslında bu farkındalığı yaşamama eşim çok büyük e, vesile oldu. Sonra düşündüm. Evet gerçekten yani hep kendimi başkasının ayakkabısı içerisinde e, hissetmişim. O an öyle bir şey yaşadım. E, dedim ki bundan sonra ne yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? E, ve zaten aslında hani memur aileden gelmemden gelmeden ziyade küçük yaşlarda resimler, resimler çizerdim. İşletme resimleri, işte dükkan resimleri. Hep e, girişimci bir ruh vardı ama bunu ortaya çıkaramıyordum.
Ee, bir süre işte Bilal Hocam'ın anlattığı gibi eşimle ayrılık dönemi yaşadık. Ee, boşandık, resmi olarak boşandık. Ee, o ara eğitimlerde buldum kendimi. Öncesinde farklı bir akademinin e, sertifikalandırma e, projesinde yer aldım. Daha sonra e, hocam hatırladım, ilk katılım ilişki koçluğuydu. O anda zaten boşanmıştım. E, ilişki koçluğunda bir arkadaşımın daveti e, vesilesiyle katıldım. O an sizi dinliyordum. Hatta e, yaşadığım olaydan da bir parça örnek vermiştim. Ve hoşuma gitti. Yani diğer akademide aldığım eğitimlerden bu eğitimler, Bilal Hocam'ın anlattığı eğitimler çok farklıydı. Ee, bir de uygulamalar girdiğinde içerisine dedim ki ben e, Bilal Hocam'dan bu eğitimlerin, yani koçluk alanında bütün eğitimleri alabilirim. Ve e, Bilal Hocam da sağ olsun çok yardımcı oldu. E, yani fikir birliği yaparak, ne bileyim e, düşüncelerimi paylaşarak o konuda e, biraz da yolumu açan e, bir kişidir Bilal Hocam da. E, ilişki koçluğunda evet, yani aldıktan sonra, eğitimler aldıktan sonra fark ettim ki ya ben evlilik nedir bilmiyormuşum. Yani evlilik benim için farklıymış. Ha e, evet, yani aileden öğrenilmiş bir şeydi. Yani erkek ne derse odur. Yani kadın bu konuda haksızdır vesaire vesaire. E, evlilik nedir bilmiyormuş. Sonra gittim eşimle e, bir bahane sunarak görüşmek istedim vesaire. Sonra e, on aylık bir aylık sürecinden sonra tekrar birleştik. E, nikahımızı yaptık. Şu anda birlikteyiz. Eşim de bu arada İngilizce öğretmeni, kamu personeli. Ve e, geçen hafta itibariyle yirmi, yirmi bir yıl çalışmış olduğum özel sektörden istifa ettim. Şu an Fethiye'deyim. Bugün e, bir ofis görüşmem oldu. Yarın Allah izin verirse resmi evrakları tamamlayacağız ve şirketimizi e, kurmuş olacağız. E, ve bugünden itibaren de eğitmen olarak e, koçluk alanında, kişisel gelişim alanında eğitmen olarak birlikte bu enerjiyi paylaşacağız. Bu fırsatı sağladığı için de Bilal Hocama, e, Melek Hocama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.